Koca Yusuf.
İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Allah Allah, illallah, haydi bismillah.
Er Meydanı. Hazırlayan ve sunan Yusuf Koç.
Buna er meydanı derler.
Nitekim çok geçmeden bunlar birkaç meşale bulmuşlar ve yakarak güreş meydanına doğru yürümüşlerdi. Kırkpınar eşrafı ise artık kati kararlarını vermiş ve bu işe ne yapıp yapıp son vereceklerdi. Evet, bu kararda sabittiler. Sonra da hep birlikte yerlerinden kalktılar. Önce davul zurnaları kestirdiler. Kırkpınar meydanının ortasında birbirlerine karşı şuursuz ve hedefsiz bir şekilde saldırıp duran pehlivanların aralarına girdiler. Aliço yorgunluktan bitkin ve hiddet içindeydi.
Ne istiyorsunuz be? Çekilin ortadan be! Bırakın bizi.
Diye bağırıp duruyordu. Kırkpınar ağası yalvarıyordu adeta. Gözünü seveyim Aliço. Beş, beş buçuk saat oldu, yeter artık. Zaten güreş berabere ayrılınca ödülü paylaşacaksınız ama Kırkpınar baş pehlivanlığı yine sende kalacak. Çünkü bunu kimse elinden alabilmiş değildir. Hem sana hem de Yusuf Pehlivan'a yazık olacak. Güreşiniz artık bir başka gün ayırırsınız. Allah'ın bu kadar günü var. Günah be. Bak hepimiz de yalvarıyoruz. Neden bu kadar inat edersin? Burada hakem heyetinde senden çok yaşlı eski pehlivanlar var. Sen de elbet onların sözlerinden çıkmamalısın. Bak bakalım.
Biri bile sana hak veriyor mu? Beş buçuk saat oldu. Göz gözü görmez oldu. Zaten bütün millet de meydana doldu. Çingenelerde de davul zurna üfleyecek nefes ve tokmak sallayacak kol kalmadı.
Yok be! Size ne be? Biz güreşe devam edeceğiz.
Fakat her taraf o kadar ısrar ediyordu ki nihayet o da ister istemez bu ısrarlara daha fazla dayanamayacağını anladı. Bu sefer
Abi, neden hep bana yüklenirsiniz? Hem durun bakalım. Yusuf bırakır mı bu güreşi berabere? Benim içimde yenmek hırsı varken elbette onun içinde böyle bir hırs da vardır.
o zaman Yusuf daha fazla vakit geçirmeden hemen Aliço'nun elini tutarak öptü. Ben seni bugün yenemeyeceğim çoktan anladım usta. Sen berabere bırakmaya razı olduktan sonra elbet e, dünden razı olurum.
Haydi Aliço, sen de sana rakip olmaya layık olan şu yiğidin alnından öp.
Abi, beni bugün yenemeyeceksin de başka ne gün yeneceksin ha?
Onu demek istemedim usta. Allah'ın günü çok. Bir başka gün ayırırız güreşimizi demek istedim.
Seni bir daha ne zaman bulabilirim ki?
İstediğin gün, istediğin yere gelirim usta.
Gelir misin?
Elbet gelirim.
Gel öyleyse Kırkpınar'dan sonra İpsala'ya.
Gelirim usta.
Erkek sen gelirsin.
Gelirim. Tasan olmasın ustam.
Göreyim senin pehlivanlığını orada koca olan. Ama böyle berabere ayrılmak filan yok. Tamam mı?
Nasıl istersen.
Buradakiler orada olmayacak. Kimse de seni böyle zorla elimden alamayacak. Hı?
Alamayacak usta. Beş hakem yeni bir münakaşayı önlemek için Allah senden razı olsun abi dedi. Hepimiz pek memnun olduk. Memnun ettiniz. Pek ziyade sevindirdiniz. Sana yakışan şey de buydu elbet. Haydi bari birbirinizi pehlivanca kaldırın şöyle dediler. Aliço Koca Yusuf'un ince beline sarılıp bir hamlede tüy gibi havaya kaldırdı.
Ah ah, beş buçuk saatte elime geçiremedim ki böyle bir fırsatı.
Arkasından Yusuf da Aliço'yu kaldırdı. Cazgır resmi neticeyi ilan ediyordu. Güreşler bitmiştir. Aliço ile Yusuf arasındaki güreş berabere ayrılmıştır. Koca Yusuf Aliço'yu hatalayamadığı için Kırkpınar baş pehlivanlığı yirmi altıncı defa yine Aliço'da kalmıştır. Yaşa Aliço! Yaşa pehlivanlar pehlivanı, yaşa be arslan, yaşa pehlivanlar pehlivanı. Aliço'nun sırtına hemen bir havlu koydular. Onu meşalelerin ışığı altında soyunmuş olduğu çayıra doğru götürdüler ve Yusuf karanlık meydanda birden tek başına kaldı. Sağa sola bakınırken yanına iki kişinin sokulduğunu gördü. Bunlardan biri elinde bir havlu tutan Köse, diğeri ise Çakır Ali yahut Aliş'ti. Köse heyecan içindeydi.
Aşk olsun sana Yusuf. Ne arslan olduğunu gösterdin. Ah, ne olurdu Allah ustana daha hayırlı bir yıl ömür verseydi de o da burada bulunsaydı. Aliço'yu ne hale getirdiğini görseydi. Hem böyle bir Aliço'yu. Al şu havluyu sırtına hadi.
Nasılsın Yusuf? Berbat. Sanki bir insanla güreşmemişim de bir aslanla boğuşmuş gibiyim.
Hadi gidelim.
Gelin peşimden.
Vücudun soğumadan Aliş seni olsun ha.
Ben bir çadır hazırladım. Yusuf güreş meydanının arka tarafında bir çadıra götürdü. Burada bir de şilte serilmişti. Çadırın sahibi Filibeli bir ağaydı. O da Yusuf'un yenilmemesi için durmadan dua etmiş kimselerden biriydi. Ufak bir fener ışığında şilteye uzanan Yusuf'u kollarını sıvayan Aliş hemen ovmaya başladı. Yusuf'un vücudu pancar rengini almış bulunuyordu. Köse güç bela kısmetinin paça bağlarını çözebildi. Fakat Aliço'dan yediği sert ve amansız tırpanlar yüzünden şişen ayaklarından kısmetini büyük bir zorlukla çıkarabildiler.
Köse durmadan da konuşuyordu tabi bu arada.
Aliço yirmi yıl önce Sultan Abdülaziz'in sarayında nasıl idiyse valla bugün daha az değildi ha. Onu soyunmuş meydana çıkmış görünce vallah korktum ya. Yüreğim ağzıma gele yazdı. Sen ezecek diye ödüm koptu. Güreş bitene kadar durmadan dua ettim fakat çok şükür sana hazırladığı oyunu oynayamadı. Allah razı gelmedi. Evet evet. Çok yoruldun ama ezilmiş değilsin ha. Vallahi Aliço senden beter hale geldi ha. Ayakta bile duracak hali kalmadı. Sen bu halinle ondan çok daha iyi haldesin ha. Bugün burada Aliço'yu yenemedin ama ondan da büyük bir şeref kazandın. Sen her zaman bugünkü kuvvetini bulabilirsin. Hatta daha da ileri gidersin. Ama Aliço bir daha hiçbir vakit bugünkü idman kıvamını bulamaz ha. Boşuna yedi sarı öküzü, boşuna. <laughs>
Yusuf hiç cevap vermiyordu. Nihayet vücudunun sertleşmiş bütün adaleler gevşedi, iyice rahatladı, vücudunu da güzelce silmişlerdi. Kuru çamaşırlarını giydi ve yiyecek bir şey istedi. Ama Köse dayı ona iki elma ile bir kase yoğurttan başka bir şey vermedi. Sonra da çadırın başka bir tarafına serilen yatağa yattı. Çok geçmeden de kendisini uykunun ağır kollarına terk etti. Öte yandan da Aliço da şahane bir çadırda aynı muameleye tabi tutulmuştu. O da aynı şekilde vücudunu odurmuş, hafif bir yemekten sonra yatmıştı. Ama başta Adalı Halil olduğu halde yanındakiler koca Aliço'nun yüzünü bir hayli keyifsiz bulmuşlardı. Aliço'nun güreş meydanındaki o arslanları imrendirecek hali kalmamıştı. Birden sönmüş ve bir hamlede bir yıldan beri kaybettiği ihtiyarlığı sanki geri dönmüştü. Çok yorgun ve bitkin bir hali vardı. Aliço ertesi günü öğleye doğru kalktığı zaman karşısında Adalı'yı bulmuştu. O zamana kadar Aliço güreş hakkında bir tek kelime bile söylemiş değildi. Adalı da onu nasıl bulmuş olduğunu pek ziyade merak ediyordu. Ama bunu kendisine sorma cesaretini gösteremiyordu. Nasılsın usta?
Dinlenmişiz. Karnım acıktı yalnız. Çok da uyumuşum.
Yemek hazır usta.
Ali Ço çırağının önüne sürmüş bulunduğu üstü çeşitli yemekler bulunan tepsiyi görünce yüzü güldü. Şimdi bir taraftan yemek yerken bir taraftan da ilk defa olarak güreşten bahis açtı.
Şu Yusuf çok zorluymuş be. Onu ortadan çıkaramadın diye sana çok kızıyordum ama artık hak verdim. Çıkarabileceğim pehlivan değilmiş gerçekten. Bir pehlivan böyle bir rakip karşısında her ne yapabilirse sen de onu yapmış olacaksın. Daha fazlasını elbet yapamazdın. Bunu anladım.
Çok sürdü güreş usta.
Evet. Bu da benim aleyhime oldu. Cazgır ilk seferinde güreşi durdurmak istediği zaman inat etmeyecektim. Ama insan güreşirken bunları hiç düşünemiyor ki.
Güreşten sonra çok bitikti Yusuf.
Yok be. Kerata domuz gibiydi yine. Beni kolayca kandırdı.
Dikkat ettim, bacakları titriyordu usta.
Ne demek istersin? Yani ezildi mi demek istiyorsun ha?
Vallahi bana öyle geldi usta.
Yok be Halil. Elimin altında çok diriydi. Ah rahmetli İsmail Ağa. Hep onu andım güreş müddetince, hakikaten dediğini yaptı. Karşıma öylesine bir kalıp çıkardı ki, onu öylesine yetiştirip hazırlamış ki, ona öylesine benim tekmil oyunlarımı, güreş tarzlarımı öğretmiş ki. Ah, ah.
Geçen yıl daha inceydi. Bu yıl çok irileşmiş be usta.
Neyse. Sen bugün güreş tutacaksın değil mi?
İzin verirsin.
Tut tut. Ben de hemen gideceğim.
Nereye?
Köye gidiyorum.
Neden?
Oğlum, ben senin yaşında mıyım ki? Elbette kendimi toparlamak için dinlenmem lazım.
Bir şeyin yok be usta.
Evet. Görünüşe göre şimdiki halde bir şeyim yok. Ama bu Yusuf'la başımız belaya girdi. Kırkpınar'dan sonra İpsala'ya gelecek.
Yusuf mu?
Evet.
Kim söyledi?
Ben çağırdım.
Ne diye çağırdın?
Güreşmek için.
Neden?
Güreşimizi orada ayıralım dedim.
Ne vakit?
Orada söyledim. Herkesin yanında.
Neden söyledin usta?
Söyledim işte. Ne var bunda? Korkacak mıyım? Çekinecek miyim ondan? Sana bir şey söyleyeyim mi Halil? Onu dün yenemedikten sonra başka bir gün yenebileceğimi doğrusu pek ummuyorum.
Yusuf bir daha senin karşısına çıkmak cesaretini gösteremez usta.
Gösterir Halil, gösterir. Kel İsmail onu öyle bir yetiştirmiş ki...
Ne kadar yetiştirilmiş olursa olsun yine de nafile. Sen varsın karşısında çünkü.
Yok. Benim vaktim geçti artık Halil. Daha geçen yıl tamamdı vaktim. Bunu anladığım için namusumla bırakmıştık bu iş ama senin yüzünden aynı işe bu yılda giriştik.
Sen isterdin usta.
Seni o halde gördükten sonra ne yapabilirdim ki? Doğrusu onun böylesine belalı bir şey olduğunu da bilmiyordum. Eğer bilseydim belki de bu işe hiç girişmezdim.
Böyle konuşma be usta. Hem bak göreceksin. O zor gelir senin ardından, savuşup gidecektir ha.
Gitmez Halil, gitmez. Neyse, şimdi o ne güne çıkabilir güreşe ne de yarın. İşte bunu biliyor. O olmayınca da meydan senin demektir. İki gün üst üste rahat rahat güreşir, alkış toplarsın, ödüller alır, parsalarda doldurursun kemerini.
Kısmet.
Ondan sonra da Edirne'ye filan gitmez, doğruca İpsala'ya gelirsin.
Köye mi geleyim? İpsala'ya mı?
İpsala'ya. Ben orada olacağım. Köyde tek başına ne yapayım? Hem orada idman tutacak adam da bulamam.
Ya gelmezse?
İnşallah gelmez. Ama göreceksin. Gelecektir. Onun çakır gözlerinde öyle bir bakış var ki, bu gibi insanlar hiçbir şeyden korkmazlar.
Geleceğini hiç sanmıyorum usta.
Hı.
Pek ufak bir ümidim var, onu ez- edemedimse, ezemedimse de belki yıldırmışımdır diyorum. Ne olursa olsun, eğer böyle bir şey olduysa onu bir iki yıl buralarda göremeyiz. Ondan sonra ise işin ötesi artık sana kalmış bulunuyor. Benim istediğim tek şey, benden sonra er meydanına senin hakim olmandı. Bu fedakarlığı da bunun için göze almıştım. Ama artık bu ümidim kalmadı. Bu Yusuf er meydanlarında dolaştıkça sana ekmek yok Adalı. Ne sana ne de diğer başpehlivanlara. Neden be usta? Ben geçen sene biraz bozuktum. Kendime de lüzumsuz yere fazla güveniyordum yani. Her şey bu yüzden öyle oldu. Hadi hadi kızdırma beni. Sen dediğim gibi yap. Dediğim gibi. Hadi. Aliço'nun bu homurdanışı üzerine de Adalı sözü ister istemez kesti. O ustasını herkesten iyi tanıyordu. Üstüne gider gibi kendisiyle münakaşa edilemezdi. Adalı kısmet zembilini yanına almış, güreş yerine gidiyordu ki birden Köse dayı ile karşılaştı. Hemen Yusuf hakkında en doğru bilgiyi ondan alacağını bildiğinden kendisine yaklaştı. Evet sevgili dinleyenler, ne yazık ki yine süremizin sonuna geldik. Bakalım gelecek programlarda Koca Yusuf'la Aliço İpsala'da ne yapacaklar? Bunu inşallah Allah ömür verirse hep birlikte göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın efendim.
Koca Yusuf.
İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Allah Allah illallah, haydi bismillah.
Er Meydanı. Hazırlayan ve sunan Yusuf Koç.
Buna er meydanı derler.